Herkese merhaba, ben Aras. Roblox'un bir başka bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gene Brookhaven oynuyoruz. <coughs> Ama yeni gelen eve bakacağız. Şu hemen geçsin. Bu, ben size zaten önceki bölüm demiştim bunu yapacağımızı da. Bu mal ya, ne yapıyor? Neyse hemen şöyle aracımızla. Ya ne beni takip ediyor bu abla? Vallahi başka server'a gireceğim he. Hemen şöyle aracımı alıyorum. Ve tabii ki de sesini açıyorum. Geliyordur. Öyle. Geliyordur arkadaşlar ya size. Hemen şöyle evimizi çağırmaya gidiyoruz. Woo! yüz on abonede Brawl Stars videosu geliyor. Şu şarkıyı da hemen kap- kapatıyorum. Başınız şişmiş, şişmesin. O çağırıyorum evimi. Bu evi. Evet bu. <clears throat> Arkadaşlar bu videoda bu evlerdeki gizli, bu arada Fortnite videosu da gelecek. Ee, yerleri göstereceğim. Birincisi premiumlu evdeki bura. Harika bir saklanma yeri. İkincisi bura. Arkadaşlar bir de hani burada mesela tablo var ya, bunun tam hizasındayken arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz. Böyle hemen ileri gelip, bir dakika neden yapamadım. Şöyle olmalı. Bir anda gelip korkutabilirsiniz. Tablodan çıkıp. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu evin kasası nerede?
Burada bakın dokunma şeyi çıkıyor. Buraya R ikiye bastım. Tabi siz sağ klik, sol klik ya da şey dokunma tuşuna, ekrana falan basıyorsunuzdur PlayStation'dan oynamayanlar. Bekliyorum. Ve evet, bu evin kasası burada. Bir de burada bir oda var. Bunun ardından da bir oda var. Aynı şekilde burada da bir oda var. Ardından burada da var. Bu kadar. Ee, bir de başka bir gizli yer daha var bu evde. Hemen gösteriyorum. Birincisi şuradan öncelikle neredeydi? Merdivenimizi alıyoruz. Buraya koydum. Buraya da çıktım. Ve buradan buraya giriş yapabiliyorsunuz. Yani bakın oraya merdivensiz çıkabiliyorsunuz. Şuradaki yer var ya ora. Şöyle. Bir de burada bir gizli yer daha vardı diye hatırlıyorum. Şuradan falan giriyorduk. Oraya da. Evet, o da burası. Bakın arkadaşlar, insanlar sizi hiçbir şekilde göremiyor ama siz onları rahat, gönül rahatlığıyla görebiliyorsunuz. Bu evde bir, burada da aynı şekil. Bu evde bildiğim gizli yerler şu anlık bura. Başka var mı? Bu arada arkadaşlar diğer eve de bakacağım, merak etmeyin. Tamam ya, diğer eve gidelim. Geçiş yapalım. Ben e, süre zamanlayıcıyı bekleyeyim geride. Evet arkadaşlar. Tekrardan geldim. Bu sefer müziğimi açacağım ama bir de sesini kıstım arkadaşlar.
Size gelmiyordur da çok az geliyordur. Neyse. O bir tane daha premium var. Arkadaşlar bu arada şu anda e, benle beraber Brookhaven'da olan var mı? Saat kaçta ya? Saate bakıyorum. Saat yediye iki var. Bu arada ben arkadaşlar zamanlayıcı falan hiç beklemedim. Direkt o, e, çıkıp girdim Brookhaven'dan. Siz de evden banlandıysanız tekrardan girebilirsiniz. Bu da premiumsuz yeni gelen evimiz. Hemen gelsin. Kilitleyeyim, birileri girmesin. Bu evin gizli yerleri tekrardan burada merdiven şeyi var. Arkadaşlar bir de arkadaşlarınızı şöyle korkutabilirsiniz. Bir anda merdivende kafanızı göstererek. Şimdi arkadaşlar, bu evin kasası nerede? Evet. Önceki videoda da göstermiştim ama onu izlemeyenler buraya geliyorsunuz. Kasa burada. Bakın göstereyim. Şöyle demin hafifçe bir gözüktü. Şöyle görüntümü en büyük ayarlayayım. Neyse. Tuvaletim gelmişti arkadaşlar. Onu yaptım. Ve kasanın yerini göstermeye gidiyorum. Evet. Bakın. Bildiğiniz burası kapalı. Buraya oturuyorum. Ve burası açılıyor. Ee, başka nerede gizli yeri vardı bu evin ya? Bu evde çok gizli yer yok ya. Ha arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Mesela burada boşluk var ya. Siz buradan propsunuzu alabilirsiniz. Buradan isterseniz hapishane, yanlış koydum. İsterseniz hapishane, İsterseniz kendinizin olacağı şöyle tersten bir tane çadır.
İsterseniz de adlarınızı koyabileceğiniz bir alan. Çok büyükmüş bu ama. Yapabilirsiniz. Hatta isterseniz burayı tuvalete bile çevirebilirsiniz. Ben çevireceğim mesela. Neyse. Bir de bu evin de çatısında <clears throat> gizli yerler var. Bir de arkadaşlar, abone değilseniz abone olun. Brawl Stars videomuz da gelsin. Bu arada shortslarım artık kendiliğinden karşınıza çıkıyor. Ee, heh, burada burada. Buradan buraya güzel bir giriş var. Burada böyle değişik bir yer. Yes. Aa arkadaşlar bakın çatının burasında abone yazıyor. Ne kadar komiyim ya. Çıkış yaptım arkadaşlar yanlış. Neyse hemen çıkalım. Hop şu merdiveni de sildim aynen. Yes Michael Jordan. Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ağırda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates biber patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her, her Roblox videosunun sonunda ben bunu yapacağım. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. O zaman herkese bay bay.